Merhabalar, iyi günler değerli sıfır beş nokta com nokta t r'nin izleyicileri. YouTube kanalımıza abone olarak çekilişimizi yapmıştık biliyorsunuz. Üye olanlara, abone olanlara çekiliş yapacağımızı belirtmiştik. bir Şubat'ta kampanyamız başladı. Bugün son günü yirmi sekiz Şubat Cuma. Hemen hediyelerimiz neler onları izah edeceğim size. Sihirli Sehpa üretimine başladık. Üretim kendi fabrikamızda Özgür Mobilya olarak sponsorluğundan dolayı Özgür Mobilya'ya çok teşekkür ediyoruz. Ayrı ayrı renkler var. Hemen bunlar konusunda size bilgi vermek istiyorum. Antik çam rengimiz, Kordoba rengimiz, hediyelerimizden bir tanesi sihirli sehpa. İstediğiniz rengi beğenebilirsiniz. Antik çam, Kordoba, beyaz ve ceviz. Gördüğünüz boyutta, masa boyutunda açıldığı gibi hemen ben seviyelerini şöyle göstereyim. Bu sehpa boyutu, orta sehpa boyutu. Daha sonra ikinci boyut şöyle e, taburelerle etrafında orta seviye. Bir de masa boyutu üçüncü seviye var değerli izleyicilerimiz. Çok kolay kullanımı şu şekilde hemen e, çevirdiğimiz zaman şu şekilde altı kişilik bir masa olabiliyor. Bu da ceviz rengimiz. Hediyelerimizden bir tanesi sihirli sehpa, ikincisi Stillevs Tost Makinesi, üçüncüsü ise Golden Orta Sehpamız. Yapmanız gereken YouTube kanalımız sıfır beş nokta com nokta t r'ye abone olmanız çok kolay. Hepinizi abone olmaya davet ediyoruz. Özgür Mobilya'dan, Taşova'dan iyi günler, sevgiler, saygılar.